Evet, şimdi bu insan doğasındaki şiddetle alakalı bir kötülük, iyilik tartışması olarak değil de tamamen düz bir şiddet anlayışının konuşması olacak. Şimdi bu mesele şey bir mesele değil. Böyle iki satırda düşünülecek bir mesele değil. Lakin antiklerden beri tartışılan bir mesele. Ve bu meseleyi genel olarak iki katmanda inceliyorlar. Yani hep bir ikili üzerinden, yani doğa ve yasa üzerinden konuşuyorlar. Yani fusis ve nomos. Şimdi bunun tabii ki filologlar tarafından, uzmanlar tarafından farklı farklı, işte Platon'un yasalarında şöyle geçiyor, Gorgias'ında böyle geçiyor gibi gibi devamlı ortak bir noktada buluşamadıklarından dolayı bir buluşma yok yani. Hep filologlar başka bir şey diyor, uzmanlar oradan yararlanıp başka bir şey diyor falan. Bir sıkıntı var bu konuda. Lakin en azından benim gördüğüm hem bu tartışmalardan hem de okuduklarımdan doğa bir şekilde antiklerde şey şiddet, yani kendi içinde bir belirsizliği barındırıyor. Şiddeti barındırıyor. İşte bütün ham duyguları barındırıyor. Bedenin ham duygularını barındırıyor. Bu ham duygular işte nedir? Kıskançlık, hınç, açgözlülük, benim her şeyin benim olması, işte birinin birinin rahatlıkla öldürebilmesi vesaire, bütün hepsini koy. Değil mi? Şiddet dediğimiz şeyleri ortaya çıkaran noktalardan bahsediyorum. Buna karşı da zaten genel olarak yasayı savunacaklar. Yani hukukun gerekliliğini, adaletin gerekliliğini. Hatta mesela bir söz vardı ya, Platon'da olması lazım. Hatırlayamasam da. Bu adaletin ya da dikenin, dike denilen bu adaletin ortaya çıkabilmesi için adalet şiddetli olmalı. Yani şiddetli bir şekilde bir kere o kötülüğü bastırmalı. Pozisyonunda anlaşıyorlar. Bugüne kadar gelen bir mesele de bu zaten. 2000 yıllık mesele yani. Lakin o zaman da şey sorunu çıkıyor yani. Adalet de bir şiddetin kendisi haline gelebilir potansiyel olarak. Şiddeti şiddetle bastırıyorsun. Yani birisi şiddet gerçekleştiriyor ve sen işte ya adamı idam ediyorsun, infaz ediyorsun ya da hapse gönderiyorsun. Ömür boyu bütün ruhunu hapsediyorsun falan. İşin içinden böyle çıkıyorsun şiddetle birlikte. Lakin buradaki soruşturacağım konu tabii ki bu değil. Buradaki en önemli kısım, ki Agamben'den yararlanarak yani söylemek lazım. Hukuk kendi içerisinde şeye sahip. E, istisna dediği bir yasaya sahip.
Yani bu istisna bir şekilde yani şiddetle ortaya çıkaran ki doğanın alanından ortaya çıkaran diyebileceğimiz bir şey. E, kendisini ortaya çıkartıyor ve bu kuralları alt üst eden bir yapıya sahip. Yani sen bir sürü ölüm cezası koyuyorsun. Adam gidiyor öldürüyor ama öldürme biçimi senin bu koyduğun kurallardan çok bağımsız bir şekilde oluyor. Yani diyelim ki mesela bugünkü konuşmalar savaş suçu. Tamam mı? Öldürme biçimi bakımından çok farklı bir noktada değil mi? Savaş suçu. Şimdi savaşta suç mu olur? <laughs> Değil mi yani? Hani öldürmenin stili mi olur abi? Şimdi işte yakarak öldürmekle silahla öldürmek diğer öldürmeyi meşrulaştırmaz mı mesela? Ki yakarak öldürmek niye savaş suçu oluyor da silahla öldürmek savaş suçu olmuyor gibi bir paradoks mesela. Tamam mı? Bu bir istisnayı kapatma durumudur. Çünkü neden? Ölümün stiliyle alakalı bir sıkıntı var. Yani birisini gaz yağı dökerek öldürmekle kafasından ya da şakağından işte tam acısız bir şekilde öldürmek arasında fark çıkıyor. Öldürmenin bile istisnası var. Yani kuralı koysanız bile gene kural istisnayı mümkün kılıyor. Ve o zaman diyor ki genişletelim bunu, savaş suçunu da içine alalım. O zaman yeni bir hukuk kuralım. Yani kural istisna karşısında devamlı kendini genişletmek zorunda yani bir tık daha öteye gitmek zorunda. Bu şekilde hakimiyet kurabiliyorsun. Bu şekilde kuralların çerçevesinde bu istisnayı kapatma ihtimaline sahip oluyorsun. Tamam. Buradaki ilk sorun zaten en önemli sorunlardan birisi. Yani şu kuralı kim koruyacak? Egemen. Yani birisi bu kuralı korumalı. Yani kuralı korumayan olduğu zaman bu kuralın ne değeri var ki? Yani yazıdan ibaret sonuç olarak. Değil mi? Kuralın ne mantığı var ki? Yani ne diyeceğiz? İşte kural var kardeşim. İşte sen beni öldürebilirsin de e, ben seni şey yapamam. Kuraldan dolayı öldüremem. Diyebilmen için bir gücün olması lazım. Bir egemenin olması lazım. Yani polis kuvvetinin ya da kolluk kuvvetinin olması lazım. Bir güç, büyük bir gücün olması lazım ki o kural ikimiz de belirlesin. Bu şekilde zaten hukuktan bahsedebilirsin ya da işte kurallardan bahsedebilirsin. Caydırıcı gücü, caydırıcı gücün olması lazım falan, değil mi? Lakin buna rağmen de işte istisnalar çıkıyor. Ve bu istisnalar dediğimiz gibi o kuralı da egemeni de değiştiriyor. Egemen egemen olabilmesi için o istisnaları da kapsayacak bir kurala ihtiyaç duyuyor ki işte savaş suçu mesela tam olarak odur. Yani çünkü egemen diyor ki tamam savaşta herkes birbirini öldürebilir. Yakarak öldürüyorsun. Bu çok vahşet bir şey.
Diyor ki yok ya işte dur bir şey yapalım bunu biz. Bir kurala bağlayalım. Ama şimdi savaş suçunu kim engelleyebilecek? Nasıl engelleyebilecek? Hangi güç engelleyebilecek? Mesela. Çünkü bu savaş suçunu işlememen için senin karşıda çok büyük bir güç olması lazım. Bu gücün caydırıcılığına ihtiyacın var ama bu caydırıcılık olmazsa ne olacak? Savaş suçunu kim engelleyecek? Savaş suçu kuralı hiçbir şey yaramıyor o yüzden. Yani işte bugün kullanılan laflar işte ya kardeşim sivilleri öldürüyorsun işte. E, hastaneleri bombalıyorsunuz. İnsanlar sefil bir şekilde ölüyorlar yani. Hastaneye gidemeden ölüyorlar falan. Acı çektirerek öldürüyorsun. Bunu kim engelleyecek? Gibi bir durum çıkıyor ki orada gene kolluk kuvvetine ihtiyacımız oluyor. Caydırıcı kuvvetli diplomasiye ihtiyacımız oluyor falan. Böyle bir şey de mümkün olunca yani o savaş suçunu işleyenler asıl zaten şeyi bu kuralı koyanlar olduğu için işlem patlıyor. Bu yüzden savaş suçu mesela komik bir şey olabilir, komik bir duruma gelebiliyor. Yani kuralın yazının hiçbir manası yok. Hukukun hiçbir manası yok. Aslında saf, saf bir şekilde bildiğimiz manada otoriter bir güce ihtiyacımız var. Bunu dünyada olmadığını düşünebilir misin yani? Bugün istediğin kadar işte şirketleşmiş düzenden bahset, devletten bahset. Yani popüler olarak söylenen şeylerden bahsediyorum. İşte devletler anarşik düzene doğru gidiyorlar. Ki şey anarşizmden bahsediyorum. Yani devletin minimum derece indiği anarşist felsefeden bahsediyorum tabii ki. Şirketleşen devletleri düşün falan. Aa, bizatihi egemen, kurallar, otorite, polis kuvveti, bilmem ne, şiddet hepsiyle birlikte bu işlemler ilerleyebiliyor. Ve bunun sebebi aslında doğadan. İnsan doğasındaki şiddet mevzusundan dolayı. Çünkü insan doğasındaki şiddeti hukuk engelleyemez. Daha doğrusu yani tek başına var olarak engelleyemez. Hukuk da şiddet göstererek engelleyebilir. Onu demeye çalışıyorum. Yani benim savunduğum o. Yani en azından bunu savunanların yanındayım daha doğrusu. Ya da bu zaten pratikte böyle işliyor bu arada. Yani bunu inkar edebilmek için bilmiyorum bana birkaç tane istisna devlet örneği getiremezsin yani. Bir sürü karşımızda kolluk kuvvetinin şiddeti var yani hala devam eden ki hala dediğim şey e, göya ilerlemesi lazımdı. İşte 60'lardan 80'lerden ileride bir kafaya erişmemiz lazım ama bildiğiniz şu an e, milyonlarca insan öldürülüyor ve it's okay <laughs> tamam devam falan diye devam edebiliyoruz mesela. Bugün bir yerde 1 milyon kişi öldürürsün, hiçbir şey yapılamaz. Ki oluyor mu bu? Oluyor falan. Yani başka sonuçlarını başka devletler çekiyor mu bunun zararlarını çekiyor. Bundan dolayı bir kural koymak zorunda olabilir mi? Diplomasi de çünkü fayda zarara göre işlediği için bir kural koyabiliyorsun. Diyorsun ki işte ne bileyim savaş suçu ya da Öldürmek yanlış olsun. Öldürmeyerek biz başka stille savaşalım çünkü bize de zarar oluyor falan gibi bir şeyler kuruyorsun ama ah, istisna gene geliyor patlatıyor işi. Çünkü yani gene Agamben'den yola çıkacak olursak bu istisna dediğiniz şey zaten kuralı koyan kendisi. Yani kuralı koyan şeyin kendisi zaten istisna. Yani ben buradayım, sen de buradasın. Benim elimde bazı şeyler var. Senin de bunlar elinde yok. Sen geliyorsun, benden bunu nasıl alacaksın? Şimdi birincisi diyalog. İkincisi senetle falan. Ne bileyim işte ne varsa. Üçüncüsü güven. Dördüncüsü karşılık ilişkisi. Bu diyecek ki ben sana bunu niye vereyim falan. Bu benim. Bu da diyecek ki ya ben sana şunu verirsem sen de bunu verirsin gibi bir mübadele doğdu diyelim. Takas. Ama bu kişi işte diyor ki ya ben senden bunu aldım bunu vermeyeceğim deyince bir kavga falan. Şimdi bu kavgayı nasıl engelleyeceksin? Orada sözleşme çıkıyor. Sözleşmede güveni nasıl sağlayacaksın? Orada da egemen çıkıyor işte işin içine. Yani bağımsız bir egemen, ikimizin de haklarını devrettiği bir bağımsız güç olmalı. Bu bağımsız güce biz bu hakları devredersek bir caydırıcılık ve korku olacak. Çünkü birisi birisine istisna bir şekilde bu kurallara rağmen uymazsa bu gidecek egemene başvuracak ve diyecek ki ya benim malımı çaldı, geri alın. Sonra egemen, işte egemen orada ortaya çıkacak. Eğer egemen egemense bu kişiyi bulacak ve ondan onun hakkını alacak ve buna verecek. İşte düzgün işleyen sistem budur mesela. Sistem böyle mi işler? Hayır. Çünkü istisna vardır. Hep istisna vardır. İstisna nasıl çıkar? Diyelim ki bunun <laughs> devletin üst kademelerinde tanıdıkları var. Haydi bakalım. Hiçbir şey yapılamıyor. Olan bir şey mi? Olan bir şey. Ya da adam yurt dışına kaçmış. Yapılabiliyor mu? Bir şey. Yapılamıyor. Al sana istisna. Kural nasıl kapsayacak bunu mesela? Kapsayamıyor diyelim. O zaman egemenin gözünde değeri düşüyor. Bugünkü gibi. Bugün bence bana göre çoğu insan bilir ki Türkiye'de devlete güvenmeyeceğim. Devlete güvenerek iş yapmayacaksın. Yani yapacak bir şey yok. Yani böyle demek istemem ama böyle ama. İşte mal sahipleriyle kiracılar arasındaki yaşanan kavgalar. Devlet istediği kadar kural koysun. Öyle işliyor mu? İşleyemiyor abi işte. İşleyemiyor. Egemen değilsin. O zaman devletin bir şeyi kalmıyor gözünde. Sen diyorsun ki ya ben doğanın içindeyim. Kim kime dumduma. O bana yapıyor, ben de ona yapacağım. İşte şiddet doğuyor bak. Ki yasa, işte adalet vesaire sonuna kadar şiddeti şiddetle bastırabilme potansiyeline sahip olsa da burada egemen bastıramıyor işte bu şiddeti. O zaman bu istisnalar yeni kurallar koyuyor. Benim kurallarım.
Ve istisnalar başka kurallar koyuyor ve o kurallarda başka kuralları koyulmasını zorunlu kılıyor. Ama kurallar mutlak değil çünkü gene hep istisnanın varlığı var. Burada egemeni büyük yapan şey ne olacak? Şimdi buna rağmen işte dediğim gibi kiracılık ve şey sisteminde ben saf bir şeye ulaşıyorum. Bağımsız bir figüre ulaşıyorum. Kendi kurallarımı koyuyorum. Kendi borumu öttürüyorum. E o zaman egemenin bir önemi kalmıyor. Hayır, böyle de olmuyor. Çünkü hukukun içerisinde, yani bu sönükleşmiş egemenin sahip olduğu hukukun içerisinde OHAL diye bir şey var. Yani olağanüstü hali ilan etme yetkisi. Bu ne demek? Hukuku askıya alma yetkisi. Yani aslında hukuk bu şekilde bana demiş oluyor ki, yani hukuk çökse bile, devlet tehlikeye düşse bile, egemen tehlikeye düşse bile, egemen hukuka uyan, çünkü egemen de hukuka uyduğu için, çünkü herkes hukuka uyuyor sözde. Egemen sadece onu koruyan, hukuk en üstte gibi duruyor. Ama öyle olmuyor tabii ki. Neden öyle olmuyor? Çünkü burada bir OHAL yasası var. Askıya alabiliyorsun ve bu askıda tekrardan düzeni tesis etme gücünü elde ediyorsun. Ki burada artık egemen istediğini yapabiliyor. Yani hikaye şöyle aslında. Şimdi burası hukukun içerisi olsun diyelim. Şura, şu böyle çemberin içi. Burası da, yani bura hukukun içi, burası da dışı. Değil mi? Şimdi egemen nerede durmalı? Egemen de bunun içinde göya. O da hukuka uyuyor. Hukuk kuralları içerisinde davranabiliyor. Böyle oluyor mu? Hayır. Çünkü OHAL egemeni dışarı atıyor zaten. Dışarı attığı için bütün her şekilde sınırı çizen egemen oluyor zaten. Her anlamda. Her anlamda o potansiyele sahip egemen. Ha. Bu haliyle egemen zaten hukukun içinde değildi başından beri de diyebiliyoruz. Egemen zaten hep dışında. Hep buralarda zaten. Çünkü hukuku kuran da tesis eden de o. Sınırlarını belirleyen de o. Yani burada kalan da o. Tamam mı? Buranın dışına çıkabilme kudreti de onda. Bu yüzden işte Agamben gibiler diyecek ki yani zaten egemen hukukun hem içinde, yani hem çemberin içinde hem de çemberin dışında. İki yerde takılıyor. Yani aslında böyle bir hem iç hem dış meselesi çok önemli. Bu şey gibi bir mesele aslında. Ben ve dünya demek gibi. Şimdi ben dediğim zaman dünyadan kendimi ayırt etmiş oluyorum. Dünya diye bir şey varsaymış oluyorum yani.
Ve bu ben ilginç bir şekilde dünyanın sınırını da belirliyor. Yani dünya şudur. İşte evren budur. Ya da ben buyum. Gibi gibi cümleler aslında beni egemen yapan bir şey. Değil mi? Beni egemen yapıyor. Hem içindeyim dünyanın hem de dışındayım sınırını çizerek. Sınırını çizdiğin bir şeyin dışındasındır çünkü sınırı sen çiziyorsun. Tamam. Ama nereden çiziyorsun? İçeriden. Çünkü içeridesin de. Yani sınırını çizdiğin bir şeyin ötesini de biliyorsundur zaten. Ötesinde de sen varsındır. Yani ben sorunu denilen mesele de olur ya. Ben bir şeyin dışına çıktığım zaman, çıkmak istediğim zaman, yani ötesinde bir şey varsaydığımda işte düşündüğümde desem ki evrenin sınırının dışında işte neler vardır diye düşünmeye başladığım zaman gene ben o benle birlikte oraya gidebiliyor yani. Tamam. Yani ben benden çıkamıyorum bir şekilde. Ama çıkabiliyorum da çünkü ötesinde düşünebiliyorum da. Bilmiyorum bunu anlatabildim yani. Hem içindeyim hem dışındayım meselenin. Kontrol hem bende hem bende değil gibi. Tam değil. Tam egemen olamıyorum. Ama dışına da çıkabiliyorum. Mesela şey şöyle söyleyelim mesela. Bir şeyin sınırını çiziyorsun ya. İşte buraya kadardır bu iş diyorsun. Sen onu dediğin anda zaten dışındasın. Tamam. Yani o sınırı hep sen çiziyorsun. Yani ilginç bir şekilde. Yani işte benim yapabileceğim şeyler buraya kadardı diye bir şey düşün mesela. Yapmışsın yapmışsın oraya kadar olmuş. Benden bu kadar dediğin anda zaten oranın dışından konuşuyorsun. Yani sen gene sınırı söylemiş olmuyorsun. Sınırın dışından konuşuyorsun. Yani şunu demiş oluyorum. Çok evrensel bir şeyden bahsediyoruz aslında. Sadece hukuk mukuk e, olayları değil burada yani anlatmaya çalıştığım şey. Yani şöyle bir sonuç çıkartabiliriz. Neyin sınırını çizmişsen, neyin sınırını biliyorsan emin ol o sınırdan sonrası da var olduğunu biliyorsundur. Çünkü o sınırı sen çizdin. Her şekilde sen çiziyorsun. Tabii bu mantıkla yani. Şimdi tekrardan bu doğa yasa ikiliğine geri dönecek olursam. Buradaki hikaye e, aslında bana şeyi de kanıtlıyor yani. E, insan doğasının işte böyle çiçekli böcekli anlatmak yerine yani işte insan doğasında kimsenin keşfedemediği bir iyi vardır noktasından ziyade insan doğasında en saf anlamda şiddeti keşfetmek lazım. Yani şunu demeye çalışıyorum. E, Hukuk göya bizim iyiliğimizi ister ya mesela. Halbuki o iyiliğimizi tesis etmesi için şiddete başvurarak iyiliğimizi tesis ediyor. Değil mi? Yani çok iyi birisi ama nasıl şiddet yapıyor? İyi birisi şiddetli olur mu falan diye bir soru çıkartırsın. Bu mesele köşede kalsın. Şimdi şu örnek çok önemli yani. Diyelim ki sen dürüstsün. Yani işte o bir önceki az önce mi bahsettim? 2-3 dakika önce bahsettim. İşte birisinin malı var. Dürüst bir şekilde yaşıyor. Yaşamını devam ediyor. Kendi kendine hallediyor. Diğeri geliyor. Akrabalardan <laughs> birisi geliyor. O malı istiyor. Ya ben de yok. İşte bir takas yapalım falan ama bozuk mal kakalıyor. Ya da kakalamasın. Tamam mı? O da iyi olsun. Bak o da dürüst olsun. Üçüncü birisi kesin kötü. Kesin bir şey yapacak. Ve bu hikaye böyle bitmiyor. O ilk ikisi de artık akıllanıyor. Bak biz dolandırıldık ya da bizi şey yaptı. Biz de acımayacağız. Kimseye acımayacağız. O da şiddete başlıyor. Ha illa dolandırıcılık olmayabilir ama bir zaman sonra devam dolandırılırsa o da başlayabilir buna. Bence başlar. Ama o ilk ikisi bozuluyor. Eskisi gibi olamaz artık. Şiddet şiddete doğuruyor diyebilirsin belki. Ama ben doğuruyor demiyorum. Aslında şiddet hep var. Bekleyen bir potansiyel. Yani insan doğası şiddettir yani. Yani böyle duyguların içine girdiği işte açgözlülük, ne bileyim egoizm, e, en kötü durumda sadece kendini düşünen bir varlık. Böyle <laughs> inkar edebilir misin yani? Haset etme, başkasının başarısızlığına aslında sevinme, bunu engelleyebilir misin? Sen düşmüşsün ve arkadaşların hep başarılı. Ya da senin istediğin konumlarda. Sen de A101'de kasiyersin falan. Dalga geçtiğim kısım o değil tabii ki. Yani şey dalga da geçmiyorum yani. Drama yani hepsi. Anlattığım her şey drama yani zaten. Güldüğüm kısım absürtlüğün kendisi yani. Dramalara gülüyoruz yani. Sen sevinebilecek misin yani? Aa ne güzel arkadaşlarım iyi olsun. Ben kötü olayım da herkes iyi olsun falan. Aa, olmuyor olmuyor öyle bir şey. Oluyorsa da yani tanışmak isterim o kişiyle. Bilmiyorum yani helal olsun. Çok iyi bir insan herhalde yani bilemiyorum. Ya da çok yanlış bir insan da olabilir. Bana göre yanlış bir insandır yani. Ya öyle bir iyilik ı-ı, beni de kötüye götürebilir. Çünkü devamlı dolandırılacaktır o kişi ve bizi de zarara sokacaktır deyip mesela ben gene bir şey koyarım. Hani bir şey istersin değil mi? Kurnazlık istersin. Bir akıllan dersin devamlı böyle bir şey yap ya bir akıllan böyle olur mu böyle saf saf dersin değil mi? Yani sonunda sen bile falan öyle. Yani mutlak iyi insan ı-ı, olmaz zaten bana göre de. Ya da çok az tecrübelidir. Bu da olabilir. E, dediğim gibi o üçüncü akraba geldiği zaman ya da üçüncü dışarıdan birisi geldiği zaman ya da arkadaşından Yani kazık yiyor diyelim, bilmiyorum. O gelmemiştir demek ki daha diyebilirim. Belki yani bak gene radikal bir şekilde zorlamaya çalışıyorum mevzuyu ama <laughs> hatta son söz olarak içleyerek dışlıyorum dünyayı falan gibi bir gene bir saçma aforizmalardan. Bu şeyin gene Agamben sözü tabii. Yani bilmiyorum işte bu hukukla yasa mevzusu böyle bir sıkıntı. Hukuk hiçbir zaman zaten şey değildir yani. Çiçekli böcekli bir hayatın ürünü değildir. Bizatihi şiddetten doğmuştur. Şiddetli bir şekilde şiddeti şiddetle bastıracak şekilde doğmuştur. Onu söyleyeyim. Hukuktan bir beklenti oluşması çok büyük bir yanlış temenni olabilir. Çünkü hukuku bir kere koruyan egemen olması lazım diye bir sorun var. E, kim koruyacak hukuku? <laughs> Yani hukuku koruyanın bir kere hukukun dışında olması lazım. Pozisyonuna geliyorsun. Yani o koruyan hukukun içinde devamlı takılamaz. Çünkü tehdit eden süreçler olabilir. Yani işte bugünkü gibi abi mesela bu kiracı ve mal sahipleri meselesi çok büyürse, çünkü çok ontolojik bir mesele bu yani. Ve devlet ne yapacak? Yani ne yapacak yani? Böyle saçma salak iki tane kural mı koyacak? Mesela %25 kuralı koyarak mı bu işin içinden çıkacak? Çıkamıyor falan. Bu isyana dönüşürse bilmem ne olursa ne yapacak? Egemen bir olağanüstü hali bir şeyler yapacak. Mecburen bu olacak bir süreç mesela. Bu muhtemel ya birçok mesele var böyle bu arada da yani hukukun egemen olamayışının sebebini anlatmaya çalışıyorum. Bu evrenselleştirilebilir mi? Bana göre evrenselleştirilebilir bir mevzu. Çok kökensel bir mevzu bu arada. Böyle.